Tüm yaşamımız kendi güvenliğimiz hakkında endişelenmek, yaşam için hazırlanmakla geçip gidiyor. Öyle ki gerçekte asla yaşamıyoruz. Tolstoy. Endişe deyince, kaygı deyince hayatımızın bir parçası olduğu gerçeğini kabul ederek söze başlamak istiyorum. Çünkü bunlar öyle ya da böyle hayatımızı bir yerde duraksatıp düşünmemize sebep olan, planlarımızı yeniden tasarlayarak kararlarımızı değiştirmemize sebep olan şeyler. Peki insan bu haldeyken bu endişesini, bu kaygısını neyle çözmeye çalışıyor? Nasıl toparlamaya çalışıyor kendini? Düştüğü zaman onu kaldıracak şey nedir? Böyle konuştuğumuzda tabii ki akla ilk olarak psikoloji dünyası, psikolojideki gelişmeler, psikiyatristlerin önerileri ve terapi yöntemleri akla geliyor. Özellikle psikiyatri dünyasında bin dokuz yüz ellilerden bu yana tartışıla gelen ilaç sektörü, antidepresanlar. Bunlar gerçekten tahmin ettiğimiz gibi beyindeki bazı hormonal dengesizliklerden dolayı mı insanlarda kaygı ya da depresyona yol açıyor? Yoksa bu sadece işin bir kısmı mı? Yani tek başına etki etmese de yaşantıların eşliğinde insanları bu hale sokan yan etkenler mi? Yeni yapılan bir çalışma dikkatimi çekmişti. Tam on yedi çalışmanın analizini sunuyordu. on yedi çalışmanın analizine göre bilindiğinin aksine depresyonla serotoninin bir ilgisi olmadığı ortaya çıkmış oldu. Yani bir ilişki yoktu. Depresyona sebep olan şeyin düşük serotonin konsantrasyonunun olduğunu varsayıyorduk. Böyle bir kanıt da yoktu. Üstelik uzun süreli antidepresan kullanımının serotonin konsantrasyonunu azalttığını da görmüş olduk bu çalışmayla. Antidepresanlar işe yarıyor ya da yaramıyor noktasında değilim bakın. Serotonin düşüklüğünün depresyona sebep olabileceği varsayımıyla hareket ediyorduk. Yani bu yaklaşık bin dokuz yüz altmışlarda ortaya atıldı. Serotoninin düşük olması bir şekilde depresyonu tetikleyen etkenlerden biriydi. Tabii ki yaşantılar da diğer etkenler burada, hatta bazen daha önemli etkenler ama bir de beyindeki bu hormonal dengesizlik bizi düşündürtüyordu. Ve ilaç piyasası buna göre ilaçlar üretmeye, deneyler yapmaya, insanlarda iyi geliyor mu gelmiyor mu denemeye başladılar. Tabii ilk çıktığı zamanlar çok eleştiri de almaya başladı. Antipsikiyatri akımı diye bir akım çıktı ortaya. Psikiyatristleri eleştiren, yapılan yöntemlerin işe yaramadığını ya da kafa karıştırıcı olduğunu söyleyen bir akım. Bu akımın içinde hiç şüphesiz akademik bir kesim olmasına rağmen bir de geleneksel bir tarafta, bir toplulukta vardı. Çünkü geleneğin de kabul etmediği bazı şeyler yapılıyor. Gelenek ruhun olgunlaşmasından bahsederken Biz sadece beyindeki serotonin seviyesinin düşük olduğunu söyleyip bunu ilaç takviyesiyle halledebileceğimizi söylüyorduk. Dolayısıyla bir tepkiyle karşılaşmıştı psikiyatri dünyası. Psikiyatri tıbbi uygulama olarak giderek büyüyüp kurumsallaştıkça düşmanları da oluşmaya başladı. Çünkü elindeki güç bayağı etkiliydi. Bir takım akıl hastalarına uygulanan bazı yöntemler, elektrik ya da ilaçla yapılan bazı yöntemler yazarlar, sanatçılar, akademisyenler tarafından eleştirilmeye başlandı. Nazi Almanyası ya da Sovyet Rusya psikiyatrinin bu gücünü baskıcı bir güç olarak kullandı. Dolayısıyla siyasetin de bir malzemesi haline geldi psikiyatri. Psikiyatrlar devletin baskıcı eli haline dönüşmüşlerdi adeta. Peki psikiyatriyi eleştirenler tam olarak neyi eleştiriyorlardı? Bunları üç başlık altında ele alabiliriz. Birincisi deliliğin tıbbileştirilmesi. İkincisi zihinsel hastalıkların varlıkları. Yani böyle hastalıklar var mı yok mu? Yoksa biz buna hastalık deyip var olduğunu iddia edip kişiyi o psikolojiye sokup bir hastaymış gibi davranmasına mı sebep oluyorduk? Üçüncüsü psikiyatrların bir takım belirtilere bakıp insanlara teşhis koyma yetkisinin olması ve bu yetkiyi kullanarak onları zorla tedavi edebilme güçleri. Antipsikiyatri dediğimiz bu akım işte bu gözetim olayına çok karşı çıkıyordu. Yani insanları bir yere bağlayarak yatağa ya da belli bir yere hapsederek bir gözetim altında tutulmasını çok eleştiriyordu. Bu tabii devlet açısından anarşist bir bakış açısı gibi görülebilir. Çünkü antipsikiyatri akımına göre bu devlet kurumları ve psikiyatri insan ruhunu zedeliyordu. İnsandaki bireysel potansiyeli baskılıyordu. bin dokuz yüz altmışlara kadar antipsikiyatri kelimesi pek duyulmamıştı ama bu başlık altında farklı şemsiyelerde yer alan gruplar oluşmuştu. Ama bu grubu e, psikiyatri dünyasının dışında görmemek lazım çünkü bu eleştiriyi getirenlerin çoğu da yine psikiyatristlerdi. Peki bu hareketin kökü nereye dayanıyor? Üç ana kökü var. Birincisi Freud'dan etkilenen psikanalizci psikiyatrlar ile yeni biyolojik fiziksel psikiyatrlar arasındaki savaşın sonucu olarak bin dokuz yüz ellilerin başında ortaya çıktı. Bu iki grup çok çatışıyordu kendi aralarında. Güç kaybetmekte olan, dinamik, konuşmaya dayalı, uzun süreli terapiler gerektiren bu ekole karşı çıkan taraf, yani daha çok masrafın olmadığı, kısa yolla tedavinin mümkün olduğunu savunan bu grupla ekolü savunan, terapiyi savunan bu grup arasındaki çatışma büyümeye başladı. Psikiyatristlerin bakış açısına göre Freudçu geleneğin tamamı bilim dışıydı. Biyolojik, psikolojik tedaviler cerrahi ve farmakolojikti. Ve bunlar başlarda önemli başarı da kazandı. Bu yüzden de eskiler yenilere meydan okumaya başladı. İkinci atak ise bin dokuz yüz altmışlarda psikiyatrinin toplum dışında, toplumsal normların dışına çıkan insanları kontrol etmek için kullanılan bir güç olduğunu iddia eden David Cooper, Laing ya da Thomas Szasz gibi ünlü isimlerdi. Cinsel, siyasi ya da ahlaki yönden farklı olan kişiler psikiyatrinin bu tanı koyucu gücünden dolayı normların dışında gösterilerek zorla psikiyatrik işlemlere ve kontrollere tabi tutuluyordu. Thomas'ın ünlü kitabı Zihinsel Sağlık Miti bu konuda detaylandırıcı açıklamalara sahip bu arada. Üçüncü güç ise üç tane var demiştik. Psikiyatrinin bu damgalama, etiketleme gücünü fark eden, insanları hastaneye tıkabilen Avrupalı ve Amerikalı sosyologlar Goffman ve Michel Foucault'tu. Bu hareketin en üst noktası bin dokuz yüz altmışlarda dönemin karşı kültürel meydan okuyucu ruhudur. Bu şekilde biyolojik psikiyatrlara, devlet uygulamalarına ve kurumlarına karşı gelen, meydan okuyan popüler filmler ve radikal dergiler çıkmaya ba- başladı. Mesela Guguk Kuşu filmini izlemediyseniz bu film bu minvalde bir filmdir. Ancak antipsikiyatri hareketinin üyeleri, bu gruplar gevşek koalisyonlar oluşturdu ve bunlar genelde şizofreni gibi, cinsel bozukluklar gibi problemlere daha çok eğilimli hale geldiler. Bu konular üzerine çok yoğunlaştılar. İlaç sanayisine ve akıl hastanelerine, bu kurumlara saldırmaya başladılar. Bu konuda yapılan en ünlü çalışmalardan, en ünlü antipsikiyatri çalışmalarından biri bin dokuz yüz yetmişlerin başında yapılıyor. sekiz tane sağlıklı insan kendine tanı alıp Amerika'daki hastanelere yerleşmeye çalışıyor. Yani belirtilerin sahte olduğunu, yani herhangi bir problemi olmayan insanların bende şu var bu var diyerek psikiyatristleri kandırarak tanı almaya çalışmasını inceleyen güzel bir deney. Tabii bildikleri bu konudaki tek semptom sesler işitmesiydi. Yani psikiyatristlere diyorlar ki biz sesler duyuyoruz. Yani herhangi bir insanın konuşması, televizyonun açık olması falan değil de yalnızken sesler duyuyoruz ve bu sesler bizi yönetiyor, yönlendiriyor falan. Bunların yedi tanesi şizofreni tanısı alıyor. Ancak hastaneye yatırıldıktan sonra normal insanlar gibi davranmaya başlıyorlar. Artık tanı aldıktan sonra şizofrenmiş gibi davranıldıkları için kibarca bir şey talep etseler dahi o insanlara hasta gözüyle bakıldığından dolayı asla normalmiş gibi görememeye başlıyorlar. Bunlardan yola çıkarak alınan teşhis ve tanıların insanları ne kadar güçsüz bir konuma düşürdüğünü göstermeye çalıştılar. Aradan bir süre geçiyor. Bu insanlar durumunun aslında normal olduğunu, şaka yaptıklarını anlatmaya çalışıyorlar. Ancak oradan taburcu olmaları üç hafta sürüyor. Üstelik remisyonda şizofreni tanısıyla oradan taburcu oluyorlar. Yani tamamen bu insanlar iyidir denilmiyor. Hala şizofreni olabileceği şüphesi taşıyorlardı. Demek ki normal insanlar da kolayca anormal tanısı alabilirdi dediler. Aynı araştırmacılar tam tersini de yapmaya başladı. Psikiyatri hastanesindeki çalışanlara dediler ki size sahte hastalar gelecek. Bu insanlar size yalan atacaklar, şizofreni olduklarını söyleyecekler, sesler duyduklarını söyleyecekler. Asla inanmayın, sizi kandıracaklar dendi. Ama işin garip tarafı şu ki Gerçekten şizofreni hastaları gitmişti onlara. Ama önceden söylenilen sizi kandıracaklar ifadesi gerçek şizofreni hastalarının şizofreni olmadığını düşündürtmüştü onlara. Sonuç bize şunu gösteriyordu. Akıl sağlığı iyi olan bir insanla olmayan bir insanı ayırt etmek neredeyse imkansızdı bu tabloda. Bu ünlü çalışma etik zeminde çok ciddi tepkiler alsa da antipsikiyatrinin, hatta psikiyatrinin gelişmesine bir ivme kazandırmıştı. Tabii psikiyatrların çoğu kendince özgül ilkeleri ya da kılavuzlarını benimseyerek bu antipsikiyatri akımına cevap vermeye başladılar ve kullandıkları ilkeler de şunlardı. Öncelikle tedavinin hedefinin yalnızca içgörü ya da kendini anlama düzeyini artırmak değil, daha iyi olmak olduğunu kabul et. İkincisi, tedavi kanıta dayalı olmalı ve yalnızca kanıtlanmış tedaviler kullanılmalıdır. Üçüncüsü, hastaların dosyalarını görme, tanılarını bilme, hangi tedavilerin mevcut olduğunu ve risklerini öğrenme hakları olduğunu kabul et. Hastalar ve psikiyatrlar hangi tedavinin ya da terapinin ne yapabileceği ve ne yapamayacağı konusunda gerçekçi beklentiler içinde olmalıdır. Psikiyatrik hastalığı olan herkes bakım, şefkat ve saygıyı hak eder. En temel ilkeleri bu şekildeydi. Antipsikiyatri grubu temel bazı kabulleri aslında paylaşıyordu. Sadece genetiğin ya da insan yaşantısının insanı hasta edebileceği değil, devletin de insanı hasta edebileceğini söylemeye çalışıyordu. Medikal hastalık ve tedavi modellerine karşı çıkıyorlardı. Onlara göre yanlış etiketlenen, yanlış yaftalanan insanlar çok daha tehlikeli bir sürece giriyorlardı. Üçüncü olarak bir komplo teorisi diyebilirsiniz ama bazı dinsel ya da etnik grupların baskı altında tutularak, norm dışı gösterilerek etiketlenmesi, böylece insanların o gruplardan, o inançlardan uzaklaştırılmaya çalışılmasıydı. Özetle tanı yaftalarının gücüyle çok ilgilenmişti bu hareket. Yani tanı koyduğunuz zaman sahte bir kesinlik yaratıyorsunuz ve değişmezlik izlenimi uyandırıyorsunuz. Kişiye bir tanı koyduğunuzda kişi o tanıdan bir daha çıkamayacağını, değişmeyeceğini düşünebiliyor ve bu çok tehlikeli bir yoldur demişlerdi. Tabii hedef aldıkları sektörlerin başında gelen şey ilaç sektörüydü. Yani daha çocukluk çağında dikkat eksikliği gibi şeyleri ön plana çıkarıp insanlara belli ilaçları satmaktı. Bunların bırakın çözüm sağlayıcı tarafını, yan etkilerini de konuşmak gerekiyordu ve insanlara bunlar gerçekçi bir biçimde aktarılmıyordu onlara göre. İlaç şirketlerinin yaptıkları çalışmaları yönlendirdiğini, sonuçları üzerinde oynama yaptıklarını, dolayısıyla insanlara iyi geliyormuş gibi gösterip bunu piyasaya sürüp pazarlama aracı haline getirdiklerini söylüyorlardı. Bu sayede tabii sanayinin dikkatle izlenmesi ve kanunlarla bağlanması sağlanmış oldu. Diğer hedefler ise elektrokonvülsif tedavi ve bir o kadar da beyin ameliyatları, prefrontal lobotomi diye geçen çok özel girişimlerdi. Başarıları bir ölçüde kanıtlanmış olsa da eleştirmenler bunların hastalara zorla uygulandığını ve çok ciddi yan etkileri olduğunu söylemeye başlamışlardı. İşte psikiyatrların elindeki bu muazzam güç karşısında eleştirmenler yeni bir antipsikiyatri grubu oluşturmuştu. Çünkü bu gücü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Eğer bu gücü yöneten kişiler iyi insanlar değilse, normları kendi başına belirleyebilen bir kitle grup tarafından oluşturulduysa norm dışına çıkan her insan baskılanacak, bastırılacak, etiket yiyecek, yaftalanacaktı ve hastaneye yani hapishaneye atılacaktı. Çoğu eleştirmen dolayısıyla psikiyatristleri polisler, hakimler, savcılar gibi görmeye başladı. Çünkü bunları da kullanarak, baskı yaparak insanları hapse atabilirsiniz, psikiyatristlere de. Bu çerçevede hala antipsikiyatri akımı devam etmektedir. Örneğin depresyonun nörotransmitter işlevsizliği değil de yoksulluk olduğunu söylemeye çalışmaktadırlar. Gerçekten de size videonun başında bahsettiğim çalışmada da depresyonla serotonin arasında bir ilişki olmadığı gösterildi. Tabi aksi çalışmalar da var. Yani bu durumu hala tartışmalı ama on yedi çalışmanın incelenmesi, bunun özetlenmesi büyük bir meta-analiz çalışması haline geldiği için çok anlamlı ve değerli sonuçları var. Bu akım bazı başarılara da ulaşmıştı. Bazı hastaneler kapatıldı, bazı tedavi yöntemleri bırakıldı, uygulanmamaya başlandı. Psikiyatrik yaftalamalar değiştirildi. Mesela hastalık illness denilirken disorder yani bozukluk denmeye başlandı. Artık bir şey söylediğimizde kaygı hastalığı demiyoruz da kaygı bozukluğu diyoruz. Çünkü bozulan bir şeyi düzeltebilirsiniz. Ama hastalık dediğiniz zaman sanki değişmez bir kesinlik yaratıyoruz. Bir illüzyon yaratıyoruz. Bunu da hala eleştirenler var. Yani bozukluk denmesi, kişinin yaşadığı bazı duygu yoğunluklarının bir bozukluğun işareti olduğunu göstermek, kişiyi o küme içerisine koyup o etiket altında kendini sınıflandırmasına sebep olduğu için benliğini o hastalığına, o bozukluğuna göre yönlendirdiğini düşünmeye başladı bazı eleştirmenler. İnsandaki asıl potansiyelin küçümsendiğini ve insandaki bu çaresizlik hissini bir şekilde bazı insanların çıkarı haline, nemalandığı bir nokta, bir pazar haline dönüştürüldüğünü iddia eden antipsikiyatri akımı günümüzde hala devam etmektedir. Antipsikiyatride insanlar yaşadığı bütün olumsuz duyguların bir yerde bir şeyin yokluğuna dayandırmışlardı. Yaşadıkları ızdırabın ortaya çıkması, fiziksel olarak ya da zihinsel olarak beden kendini daha kötü olaylardan korumak için yaşadığı stresi bedensel olarak dışarıya vurmaya başlıyordu. Nevroz daima meşru bir ızdırabın yerine geçer. Jung'un deyimiyle kişideki biyolojik mekanizmaya değil, yaşantılarına odaklanan bir ekol olarak hala günümüzde devam etmektedir. Tabii bu demek değildir ki psikiyatrinin öne sürdüğü çalışmalar sahte, gereksiz, önerdikleri ilaçlar hiçbir işe yaramıyor. Bu konularda her gün çalışmalar yapılıyor, her gün yeni deneyler yapılıyor Ve bunlar bilimsel makaleler yoluyla paylaşılıyor. Psikiyatri de kendini güncellemeye devam ediyor tabii ki. D S M bir, D S M iki, D S M üç, D S M dört, D S M beş yani kitaplar, teşhis ve tanı koyma belirtileri günden güne değişmeye devam ediyor. Çünkü bu alanlar nispeten diğer tıbbi alanlara göre yeni alanlar. Dolayısıyla her gün yeni bir şey ekleme ihtimalimiz var. Çünkü insan beynini her gün yeniden keşfediyoruz. Yeni özellikleri ortaya çıktıkça daha önceden bildiğimiz bilgileri değiştirmek zorunda kalıyoruz. Çünkü bilim böyle ilerler. Bu konular hakkında sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videonun başında paylaştığım çalışmanın linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Sorularınız olursa sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.